İsrail'in Gazze'nin kuzeyindeki bir geçişi, A B D Başkanı Joe Biden'ın çağrısı üzerine yardım amacıyla geçici olarak yeniden açacağı bildirildi.
Joe Biden bir programda gitmem
Bu gelişme, A B D'nin İsrail'e yönelik politikasında önemli bir dönüm noktasını işaret ediyor ve İsrail'in yardım akışını artırmaması durumunda Washington'un tutumunun nasıl değişebileceğine dair spekülasyonlara yol açıyor.
Düzenlen. Kestiği etmesinden size
A B D yönetiminin bölgeye daha fazla yardım sağlanması konusundaki baskısının ardından gelen bu karar, uluslararası ilişkiler ve bölgedeki insani durum açısından büyük önem taşıyor.
olduğunu A B D savunmak için
Al Jazeera'nın raporuna göre, bu adımın ardında yatan sebepler ve potansiyel etkiler, bölgedeki mevcut gerilimleri ve uluslararası toplumun tepkilerini daha da ön plana çıkarıyor.
gerçekleşti. Toplantıyı Beyaz Saray'ın hesabından güvenlik
Bu durum, İsrail ve Gazze arasındaki uzun süredir devam eden çatışmanın yanı sıra, A B D'nin bölgedeki rolü ve politikaları hakkında daha geniş bir tartışmanın parçası haline gelmiştir.
fotoğrafa Başkan Biden ve Başkan bugün İsrail ve Gazze gelişmelerle ilgili Blinken'ın A B D Başkanı konuşma yaparken ama durum odasına gitmem gerekiyor.
A B D'nin İsrail'e yönelik tutumundaki herhangi bir değişiklik, Orta Doğu politikasının genel yönü üzerinde önemli etkilere sahip olabilir ve uluslararası diplomasi alanında yeni dinamiklerin ortaya çıkmasına neden olabilir.
İddiaya göre bulunan askeri bu haberin ardından konuşmasını yarıda kestiği
Daha fazla haber için bizi takip etmeyi unutmayın.
Komutan.